Merhaba arkadaşlar. Burası Bandung Cibeunying. Arkadaşlar, Bandung çok güzel bir şehir. Böyle her taraf ağaçlık ve ağaçlar da bayağı da büyük. Bakar mısın ağaçlara? Kameranın kadrajına girmiyor uzaktan çektiğim halde. Bizim burada şu karşıdaki çiçek dükkanları var. Biz oralara ürün veriyoruz. Ürün vermek için geldik. Kısa bir de video çekeyim dedim. Endonezya'nın her yeri güzel ama Bandung daha güzel.